Grok'un güncel anlamda haber üretme ve içerik oluşturma noktasında bir adım ileride olduğunu düşünüyorum şahsen. Ee, mesela Perplexity diye bir akademik noktada içerik oluşturabileceğiniz kaynaklarıyla beraber size bütün kütüphane kaynaklarını da sunan bir yapay zeka var. Copilot var. Bu, bu da aynı şekilde ChatGPT tabanlı çalışıyor ama Microsoft üzerinde çalıştığı için onun e, oradaki bir hesapla girip işlem yapabiliyorsunuz. Ücretsiz olarak ChatGPT'ye göre daha fazla imkan sunuyor size. E, DeepSeek'i biliyorsunuz, Çin'in e, size open source açık kaynaklı olarak sunup ortalığı karıştırdığı, Amerika'yı birbirine kattığı bir yapay zeka. Ve bir de Mistral A I diye bir yapay zeka var. Bu da Avrupa'da, Avrupa'da ortak olarak üretilen, tamamen ücretsiz DeepSeek ile beraber. E, bununla birlikte yine Alibaba'nın, e, Çin menşeli Alibaba'nın ürettiği e, Qwen A I isimli bir yapay zeka mevcut. Bunlar, bu son saydığım üçü tamamen ücretsiz. Hem görsel üretiyorlar, hem içerik üretiyorlar, hem de video üretiyorlar ve gerçekten e, çok iyi bir seviyedeler. ChatGPT'ye yakınlar. Özellikle DeepSeek bu konuda e, çok iyi bir seviyede. Şimdi neler yapabilirsiniz? Haber yazma anlamında hızlıca onu vurgulamak istiyorum. Haber fikirleri ve konuları konusunda danışabilirsiniz. Mesela haber başlıkları oluşturma noktasında size ciddi bir destek verebilir. Bir makaleyi kopyalayıp değiştirebilirsiniz. Alt başlıklar oluşturabilirsiniz. Paragrafı yazıp düzenlemesini isteyebilirsiniz. Ee, içeriği mesela yazdığınız bir içeriği verip yeniden ifade etmesini talep edebilirsiniz. İmla hatalarınız varsa bunların kontrol edilmesini ve düzeltilmesini isteyebilirsiniz. Ee, herhangi bir metni verip bununla ilgili soru cevaplar oluştur diyebilirsiniz. Öğretmenler için bu anlamda çok büyük fayda sağlayan bir e, durum. Ee, yazının tonunu değiştir diyebilirsiniz. Yazıyı dostça, arkadaşça, e, ciddi bir şekilde, hani resmi bir şekilde, profesyonel bir ifadeyle gibi pek çok böyle e, üslupla yazmasını isteyebilirsiniz. Sosyal medya içerikleri oluşturabilirsiniz. Bununla birlikte otomatik haber yazımı, özetleme noktasında hani yapay zekadan faydalanıyoruz. Buraları hızlı geçeceğim. İçerik önerileri alabiliyorsunuz. Mesela hani şunu sorabilirsiniz. Bugün Kayseri ile alakalı bir haber üretmek istesem, yani makale bazında konuşuyoruz. Ne tür içerikler üretebiliriz diye sorduğunuz zaman size dünya kadar içerik fikrini alt alta dizer. Siz de bunlardan birinden yola çıkıp yine yapay zekadan destek almak suretiyle bunları geliştirebilirsiniz. Şimdi biz ChatGPT'nin şöyle bir özelliği var. Buna ver, tabii bu yapay zekalarda bizim verdiğimiz prompt sayesinde biz bir sonuç elde ediyoruz. Prompt çok önemli bir değer. Yani yapay zekayla aslında bugün e, baktığımız zaman geleceğin en büyük mesleklerinden bir tanesi yapay zeka editörlerini, ChatGPT olsun, diğerleri olsun nasıl kullanabileceğinizi daha iyi anlamak. Buna prompt editörlüğü veya prompt engineer, prompt mühendisliği diye isim veriliyor. Bu anlamda gelecekte en önemli mesleklerden biri olacak. Yani prompt aslında bir talimat demek. Bizim vereceğimiz talimatları uygulayan bir yapay zeka var, var ve buna en uygun şekilde bu talimatı, bu promptu nasıl verebiliriz? Bu çok önemli. Şimdi biz ChatGPT'de şöyle bir şey geliştirdik. Bunu hemen sizinle paylaşacağım. Şimdi T-Bilişim Haber Editörü diye ben ChatGPT'de bir plugin oluşturdum. Bu plugin'de e, mesela bir haber oluşturabilmeniz için S E O'ya uygun olması noktasında ve diğer hani haberin alt başlıkları olsun, paragraflarının ifadesi, spotunun oluşturulması vesaire gibi konularda size tam anlamıyla bütünleşik bir içerik sunuyor. Mesela burada e, bir biriniz bir konu söylesin bana. Hemen onunla alakalı ufak bir şey yapayım.
Kayseri pastırması.
Mesela diyelim ki oradan okunabiliyor mu?
Okunuyor.
Kayseri pastırması ile ilgili bir haber oluştur diyorum. Şimdi bakın, e, bu elbette bakın şimdi önce bir başlık oluşturdu bize. Göre, görebiliyor musunuz?
Evet.
Meta açıklaması oluşturdu. Kayseri pastırması Anadolu'nun asırlık lezzeti diye iç başlık oluşturdu. Ve ilk paragrafta bizim belirlediğimiz bazı kıstaslara, S E O kıstaslarına uygun şekilde belirli kelimelerle böyle başlıklar altında bu arada bu içerik tamamen S E O'ya yüzde yüz uygun bir şekilde içerik oluşturuyor. Bakın devam ediyor. Mesela görsel önerisi. Mesela bir de buna bir görsel oluşturmasını dileyelim. Şimdi görsel önerisi de veriyor bize. Bir de bununla alakalı görsel oluştur. Oluştur diyorum. Şimdi bizim için hızlı bir şekilde de görsel oluşturacak. Tabi bu arada burada internet telefondan bağlanıyorum. Biraz yavaş olabilir. Kusura bakmayın.
Ancak oluşturuyor görseli hocam.
Bakalım pastırma ile alakalı bize nasıl bir görsel oluşturacak yazdığı konuyla ilişkili olarak. Bak şimdi şöyle bir görsel oluşturdu. Arka planda Kayseri, güya hani Kayseri'yi arka plana alan bir resim koydu. Fakat hani bununla alakalı biraz daha detaylandırarak daha net ve güzel görseller oluşturabiliriz. Ve şöyle bir şey de yapabiliriz. İnternetten bulduğumuz bir görseli buraya aktarmak suretiyle o görselin bir benzerini veya daha farklı bir şekilde etrafında daha böyle, yani şu anda hepsini uygulama şansım yok zamanımız kısıtlı olduğu için.
Geniş bir zaman olsaydı mesela daha farklı promptlarla vesaire detaya girecektik ama zamanımız kısıtlı maalesef.
Yani telif sorunundan da kurtuluyoruz böylece.
Evet, telif sorunundan kurtuluyoruz. Şimdi burada şunu da ifade etmek istiyorum. Biraz önce Ekrem Bey de biraz değindi. Telifle alakalı vesaire gibi konularda ve yapay zekanın yüzde yüz hani kullanıldığı zamanki oluşturabileceği sıkıntılarla ilgili de biraz değinildi. Ben de onu şöyle tamamlamak istiyorum. Şimdi burada oluşturduğumuz içeriği, şurada bakın bir içerik oluşturuldu değil mi? Hani bu içeriği olduğu gibi alıp kullanmanın ciddi anlamda sıkıntıları olacaktır. Bu yüzden editör arkadaşlarım bu konuyu ciddiye alıp bu içeriği tamamen bir elden geçirmeleri gerekiyor. Bu çok önemli. Yani burada bakın şimdi hani bir yazı yazılmış. Belki bu ansiklopedik bir dille yazıldı. Belki de hani bilemiyoruz, profesyonel bir dille yazıldı. Bunu biraz insani dokunuşlar olan bir dile çevirmek durumundayız. Yani okuyup ya bu ben olsaydım burayı böyle yazmazdım diye düzeltmeler yapmalıyız. Bunu da özellikle vurgulamak istedim.
Ş- Bir şey, bir şey sorabilir miyim? Bir şey sorabilir miyim?
Buyurunuz.
Az önceki görselde, pastırma görselinde, e, İlker Hoca az önce söyledi ya, teliften kurtulmuş oluyoruz. Bunu gerçekten kendi mi üretiyor yoksa internetten bir yerden bulup e, onun üzerine e, işte pastırmayı koyup e, bize orada bir montaj yapmış da sunmuş mu oluyor? Yani bir yerlerden bir yerlerden çalmış olabilir mi?
Ben onun mantığını size şu şekilde izah edeyim. Yok, şimdi onu şöyle izah edeyim size. Mesela biz bir insan olarak ne yapıyoruz? Bir, e, okul çağından bu yana birçok şey öğreniyoruz. Doğru mu? Öğrendiğimiz şeylerin hepsini kendi bünyemizde ve zihnimizde mezledip onunla alakalı çıkarımlar yapabiliyoruz. Yapay zekanın eğitilme sürecini biraz buna benzetebiliriz. Yani burada yapay zeka bir yerden çalıp bize kopyalayarak bir şey getirmiyor. Çünkü ben burada diyorum ki mesela ben bir görsel veriyorum.
Tamamen kendi üretiyor.
Örneğin sizin görselinizi verdiğim zaman onu bana çiziyor. Sizin görselinizi verdiğim zaman ona bir kanat ekleyin, onu bir pilot yapın, uçağa bindirin dediğim zaman bunu yapıyor. Bu görseli bu şekilde bir yerden alıp olduğu gibi kopyalayıp buraya aktaramaz. Böyle bir şey yok çünkü.
Tamamen kendi oluşturuyor.
Burada yaptığı şey şu. Bu e, e, uzun eğitim sürecinde kendisi hani belli bir seviyeye gelmiş. Hani binlerce, milyonlarca, belki milyarlarca görselle eğitilmiş. Bunların hepsinden ortak bir hani bilgi birikimi oluşturmuş ve görsel üretiyor. Biraz öyle düşüneceğiz.
Metinler için de aynı şey mi geçerli?
Metinler için de aynı şey geçerli. Tamamen hani bir yerden kopyalayarak size içerik getirmiyor. Öyle bir durum yok. Çünkü siz bir konuyu söylediğiniz anda onunla alakalı spesifik olarak veri üretiyor.
Teşekkür ederim.
Evet.
Özür dilerim. Burada bir şey söylemek istiyorum.
Buyurunuz.
Yapay zeka ile yazdırdığımız metinlerde basın ilan kurumu bazı sıkıntılar çıkarıyor. Bunu da e, belirtmekte fayda var diye düşünüyorum.
Tamamen yapay zekadan alıp kopyaladığınız bir metni internet sitesinde kullandığınız zaman e, bu metnin kopya olduğuna dair bir uyarı veriyor.
Hı hı.
Yani bunu basın ilan kurumu nasıl tespit ediyor bilmiyorum ama biz buna şöyle bir çözüm getirdik.
Ölçümleri var.
E, metnin en azından yüzde yetmiş beş özgünleştirilmesini sağlayarak o şekilde kullanmaya başladık. Bunu da belirtirsek sorun yaşamazlar.
Şimdi şöyle yüzde yetmiş beş değil de ben onu şöyle özetleyeyim. yüzde otuz özgünleştirseniz bile, yani kendiniz az önce belirttim ya, insani dokunuşlar yapın diye özellikle söyledim.
Evet.
Yani bir metni olduğu gibi kopyalayıp yapıştırdığınızda aslında o kopyaladığınız metnin içerisinde kod olarak yapay zekanın ürettiği bir takım numaralar var. Siz onu doğrudan kopyalayıp yapıştırdığınızda aslında onu da aktarmış oluyorsunuz.
Hı hı.
O yüzden onları mesela Google tararken veya basın ilan kurumu tararken yapay zeka ile oluşturulduğunu anlayabiliyor.
Evet, bu yüzden de e, listeden çıkarabiliyor o haber kuruluşunu.
Öyle bir şey var.
Yani bir ay boyunca bütçe alamayabiliyor.
Ya evet tabii on, ona dikkat etmek lazım ama dediğim gibi yüzde otuza yetmiş. Benim hani biz de çünkü basın ilan kurumuyla çok sık görüşüyoruz ve birçok yayıncımız var. Hepsiyle takip ediyoruz yani bu süreçlerde.
Evet.
Yapay zeka kullanımından elbette kaçmayacağız. Çünkü Google'da kendisi diyor ki ben yapay zeka kullanımı ile ilgili hiç kimseyi kısıtlamıyorum. Bir sınır getirmiyorum. Ee, bununla alakalı dokümantasyon da var. Hani dilerseniz daha sonra sizinle paylaşırım. Ee, sadece burada spam yapacak şekilde bilgilerin doğruluğu kanıtlanmamış bir içeriği sürekli olarak peş peşe aktarmanız, yani normalde yaptığınızda yanlış olacak ne varsa yapay zeka ile de yaptığınızda onu yanlış olarak kabul ediyorum diyor.
Evet, sürece hakimsiniz zaten, biliyorum.
Aslında şey de öyle, yani basın ilan kurumu da öyle. Normalde yazdığınız metin bütünleşik olarak yanlı, yani ne diyelim doğruluk payı içermiyorsa, eksik bilgiler varsa, e, ondan sonra hani nasıl diyelim, e, üretilen bilgilerde çünkü yapay zeka biraz önce belirtildi, Ekrem Bey belirtti, yanlış bazı bilgiler de verebiliyor. Hani bunlara da dikkat etmek lazım. O yüzden yüzde otuz insani dokunuş önemli diyoruz.
Kesinlikle.
Evet. İçerik önerileri alabiliriz dedik. Ondan sonra devam edelim hızlı bir şekilde. Örnek haber promptu bu. İsterseniz bu arada ChatGPT'nin bu plugininin linkini sizinle paylaşabilirim.
Çok seviniriz.
E, doğrudan paylaş, e, bu e, linkle beraber girdiğinizde yazdığınız konu da bu arada hani tamamen özgün içerik üretecek şekilde eğittik bunu, bunun pluginini bu şekilde bilgilendirdik. Yani kaynak olarak bu şekilde bilgi girdik. O yüzden tamamen özgün bir içerik üretiyor.
Çok seviniriz.
Ee, ama yine de tabii yüzde otuz payını unutmuyoruz yani hiçbir zaman. Çünkü yanlış bilgi de olabilir. O da önemli. Şimdi yapay zekayla tamam toparlayalım, toparlayalım.
Siracettin Bey, toparlayalım yavaş yavaş, zaman da şey yapıyor, kısıtlı.
Ben o zaman hani diğer kısımlara çok geçmeyeceğim. Hemen şunu toparlayayım. Görselden içerik aktarımı konusunda da yapay zeka çok mükemmel bir iş yapıyor. Benim telefonumla bir yerde çektiğim bir görüntüyü verdiğim zaman orada yazan metinleri bana tak diye döküyor. Mesela ben geçen bir fotoğraf çektim, bir afişi. Orada neler yazıyor dedim. Hemen benim önüme onları kopyalayabileceğim şekilde döktü. Bu da sizin haber oluştururken inanılmaz bir şekilde e, haberinizi hızlı oluşturmanıza imkan sağlayacak bir şeydir.
Kısaca bir de şeyden bahsedelim. E, etik kurallardan.
Etik kurallar yine.
E, şimdi etik görsel oluşturduğunuz zaman bunun yapay zeka ile oluşturulduğunu bir kere belirtmeniz önemli haber sitesinde. Çünkü daha sonra sıkıntıya sebebiyet verebilir. Bazen gerçekle karıştırılan bir görsel sizin başınızı ağrıtabilir. Sonra mesela içerik üretilirken bazen yanlış bilgiler verilebiliyor. Tarihlerde yanlışlıklar olabiliyor. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Kişisel haklara saygı içeren mesela bir kişiyle ilgili özel bir hani içerik oluşturursanız oradaki bilgilere dikkat etmeniz lazım. Ee, daha burada başka şeyler de var. Hepsini şu anda anlatmıyorum çünkü vaktimiz kısıtlı. Ee, diğer mesela görsel oluşturma vesaire gibi konulara da girmeyeceğim. Video oluşturma, ses oluşturma. İnşallah onları da başka bir programda yaparız. Teşekkür ediyoruz dinlediğiniz için.
Biz teşekkür ediyoruz.
Çok pardon, ben biraz erken girmiş oldum ama burada bir Canva'dan bahsedilmesi gerekiyormuş. Otopsi demiş. Kısaca ondan da biraz bahsederseniz.
Ben de evet bir orada, orada da hızlıca şey yapalım.
Yani bir de video oluşturma konusunu da girse
Şimdi aslında şöyle bir durum söz konusu. Ben burada TİGAD'a da biraz sitem edeceğim. Çünkü e, gelecek yapay zeka ve habercilik konusunda biraz e, ilerleyecek. Ama biz en sona ve en e, dar zamana kaldık. Belki ilerleyen zamanlarda bunun için ayrıca bir oturum, ayrıca bir gün e, değerlendirmek gerekebilir. Çünkü gerçekten detaylı bir konu.
Evet.
ben özellikle çok
Özellikle ses üretimi, görüntü üretimi, video üretimi konusunda çok yeni, e, enteresan gelişmeler var. Buyurun, dinliyoruz.
Şimdi ben Canva'yı kullanan kaç kişi var burada? Önce şöyle hızlıca bir sorabilir miyim?
Arada kullanıyoruz.
Ama amatör, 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 amatör.
Evet, yine hani bir, bir kısmımız Canva kullanıyor. Amatör kullanıyorsunuz. Canva'nın bu arada kişisel olarak yıllığı sekiz yüz küsür lira. Aylık çok düşük bir meblağa geliyor. Ee, ve sizi Photoshop, Illustrator vesaire gibi e, hatta Premiere'e bile katayım. Yani ilk başlangıç seviyeleri, öyle profesyonel olarak düşünmeyin. Sizin ihtiyacınızı görecek her şeyi içerisine sunuyor. Ayrıca Shutterstock gibi düşünün, video kaynakları gibi düşünün. Profesyonel olarak birçok fotoğrafı buradan temin edebiliyorsunuz. Yani siz mesela gidip bir görsel Shutterstock gibi bir yerden, Fotolia gibi bir yerden, Adobe Stock gibi bir yerden fotoğraf almak yerine buradaki bir fotoğrafı kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde de bilginiz olsun. Canva'nın bu özelliği özellikle hani dünya genelinde ciddi bir kullanıcı seviyesine ulaşmasını sağladı. Ee, özellikle habercilerin Canva'da görsel oluştururken inanılmaz bir hızla içeriklerini e, destekleyecek görseller oluşturabilmesi mümkün. Bu yüzden Canva'yı biz e, özellikle öneriyoruz, hararetle tavsiye ediyoruz. E, şimdi ben size burada Canva'da oluşturulmuş bazı çalışmalar var. Dilerseniz mesela haber sitesi e, yayıncıları varsa, editörleri varsa onlarla bu hazır şablonu da paylaşabilirim. Her verdiğim linki tıkladığınızda kendi hesabınıza doğrudan aktararak e, özel olarak kullanabiliyorsunuz.
Ben şunu.
Şimdi bakın bunların hepsini ben e, haber sitelerinde ana manşet olarak kullanılması için bir örnek mahiyetinde hazırladım. Ama bunları hani birebir kullanmanız gerekmiyor. Tabii burada görselleri farklı olarak da kullanabilirsiniz. Bakın hani farklı çalışmalar var. E, sizin hani o hayal gücünüze kalmış biraz.
Kendimiz.
Mesela ilgili bir konu varsa bu konuyla alakalı bunları çeşitlendirebilirsiniz. Şimdi burada neler yapılabiliyor? Kısaca bununla alakalı şöyle bir bahsedeyim. Bakın burada bayağı bir şey var yani hani manşet tasarımı var. Sizi yani birebir kullanmasanız dahi size fikir verebilecek, başlangıç noktası teşkil edebilecek e, derecede önemli şeyler sunuyor. Şimdi bakın burada şöyle gelelim. Mesela fotoğraflar diye bir bölüm var. Bakın bu fotoğrafların hepsi stok fotoğraflar ve çok kaliteli. Bunları her yerde kullanabilirsiniz. Mesela biz burada e, ne diyelim? Koşan, mesela Türkçeyi e, destekliyor bu arada. Koşan adam diyorum ben. Şimdi bakın burada bir tane koşan adam görüyoruz. Mesela bunu aldım, buraya koydum. Değil mi? Şimdi bu koşan adamı, adamı e, buradan çıkarmak istiyorum. Bakın şu arkadaki. Ne yapabilirim? Düzenle diyorum. Bakın burada e, arka plan kaldır diye bir özellik var. Hatta şurada da en çok kullanılan bir özellik olduğu için direkt ulaşabiliyorum. Tıkladığım zaman tek tıkla Photoshop'tan bile çok iyi bir şekilde sonuç alabildiğim bir arka plan kaldırması işlemi yapıyor. Gördünüz mü? Arka planı bu şekilde kaldırdım. Şimdi bakın bununla birlikte şimdi arka plana ben başka bir fotoğraf eklemek istiyorum. Bakın buraya kendi çektiğiniz fotoğrafları yükleyip bu işlemleri onunla da yapabilirsiniz. Ama zaman kısıtlı olduğu için hani başka şekilde hızlı buradan içeriden alıyorum. Mesela şunu buraya aktarıyorum. Bakın burada katman özelliği var Photoshop'taki gibi ve arkaya gönder diyorum. Gördüğünüz gibi ne yaptı? Arkaya gönderdi. Şimdi bakın burada başka ne var? Mesela metin ekleyeceğim ben buraya. Bir başlık ekle diyorum. Bu eklediğim başlık, mesela bunu ne diyelim? Haber başlığı. Burada yüzlerce hatta binlerce ne var? E, font yazı tipi arasından istediğimi seçerek ve istediğim rengi vermek suretiyle bunu çeşitlendirebilirim. Böyle hani gelebilir. Şöyle hatta şöyle yapalım. Bakın bunun hani satır aralığını vesaire ayarlayabiliyorum. Harflerin aralığını açabiliyorum vesaire. Burada birçok işlem yapabiliyorum. Şimdi mesela buraya bir alt başlık ekleyebilirim. Şöyle. Bakın buraya bunu koyabilirim gibi hani böyle hızlıca anlatıyorum. Bununla birlikte başka neler var? Mesela hızlıca ona da değinelim. Şimdi bir görseli seçtiğiniz zaman şöyle bir görsel ekleyelim. Yeni bir tane ekleyeyim ben. Fotoğraflar. Bir saniye. Nerede? Şurada. Şimdi bakın fotoğraflarda bir şehir veya ne diyelim adam diyelim. Bir tane adam seçelim.
Mesela bakın şunu aldım. Bakın şimdi şöyle bir özellik var. Bunu şöyle yapalım bir dakika. Mesela şu adamı alalım, daha iyi olur. Şöyle. Şimdi bu adamı buraya koyacağım ama büyütmeden koymak istiyorum. Bunun, bunu mesela şöyle de yapabiliriz. Bir dakika hemen. Gündemden bir kişi. Mesela kim diyelim? Trump diyelim mesela. Hemen araya koyalım. Mesela şu görselini alacağım şimdi. Bu da çok küçükmüş bir dakika. Hemen. Mesela şu görseli alalım. Resmi kopyala diyorum. Buraya aktarıyorum hızlı bir şekilde. Bakın. Şimdi buraya bu yükleniyor. Bu arada Canva'da da yapay zeka var. Sizin için görsel oluşturabiliyor. İç, e, bu arada bir P D F dosyasını buraya doğrudan aktarıp üzerinde çalışma yapabiliyorsunuz, tasarım. Şimdi bakın ben bununla alakalı şöyle bir işlem yapacağım. Şimdi, e, burada sihirli genişletme diye bir işlem var. Bunu artık hani her yerde görmüşsünüzdür. Şöyle bir genişletme yapayım. Şimdi ne diyorum? Genişlet diyorum. Şimdi Trump'ın bana bulunduğu alanla alakalı bir genişletme yapacak. Orayı öncelikle yapay zeka inceliyor. Benim bana dört tane burada farklı versiyon sunacak. Gördüğünüz gibi yaptı. Bakın yanında farklı adamlar falan koydu. Bir tane farklı olmayan adam koydu filan. Hani bu şekilde bir düzenleme yapabiliyor. Ben burada mesela şu adamın ön tarafında şöyle yapalım. Şurada mesela şöyle görünmesini istemediğim bir özellik var. Bununla geliyorum. Sihirli silgi. Tıklama diyorum. Ya da şöyle yapalım mesela. Mesela bu Trump'ı buradan silelim. Siliyoruz şimdi. Burada herhangi bir nesne de olabilir. Görebiliyorsunuz değil mi bu arada yapılan işlemleri?
Evet, evet.
Bakın gördüğünüz gibi tertemiz adamı oradan kaldırdık. Şimdi bunun gibi burada düzenleme noktasında sihirli silgi var, sihirli tutma var. Mesela oradaki bir nesneyi tutup e, tutmayla seçtiğiniz zaman arka plan dolduruyor. Hem arka plan kalıyor hem de o kişiyi ayırıyor oradan. Böylelikle onu farklı bir yerde kullanabiliyorsunuz. Şöyle başka bakalım. Metin seçimi yapabiliyor. Mesela bir görseldeki metni seçip size verebiliyor. Öyle bir özellik var. O C R dediğimiz teknoloji. Yani burada birçok özellik var. Bununla beraber en önemli özelliği de anlatıp hemen sonuçlandırayım. Çok da hani, e, çünkü detaylı Canva, YouTube'da Canva ile alakalı hani saatler süren eğitimler var. Ücretsiz olarak sunuluyor. E, Canva'yı öğrenmenizi tavsiye ederim. Çok basit. Yani Word, Excel bilen insanların, Word'de yazı yazabilen, Excel'de hani bir hesap yapabilen insanların kolaylıkla öğrenebileceği seviyede mükemmel bir e, uygulama geliştirmişler. O yüzden dünyada şu an en çok tercih edilen uygulamalardan bir tanesi. Ee, burada mesela şu, şu özelliğini hemen vurgulayacağım. Ee, bir tane yeni yeni diyelim. Bir dakika. Mesela tasarım oluşturun diyorum.
Bir tane Instagram gönderisi oluşturacağım. Şimdi bakın. Bir konu söyleyin hemen hızlı bir şekilde biriniz.
Kayseri Erciyes Üniversitesi.
Erciyes Üniversitesi ile ilgili değil de böyle genel bir konu söyleyelim. Çünkü spesifik bir şablon bulamayız. Şablon üzerinden anlatacağım çünkü. Üniversite diyelim mesela, tamam mı? Şimdi bakın burada hazır şablonlar var. Erciyes Üniversitesi için bir hani sosyal medya postu hazırlayacağız. Mesela diyelim ki burada yüzlerce, binlerce tasarım var. Bu tasarımlar burada satıp para kazanabilirsiniz. Kendi yaptığınız varsa. Bunun da ayrı ayrı usulleri var. Ama burada insanlar mesela şu tasarımı alıp burada metinlerini değiştirebiliyorlar, yazılarını değiştirebiliyorlar, e, çık, çıktı alabiliyorlar.
Görsellerini değiştirebiliyorlar.
Biraz geç yükleniyor, gelir şimdi. Mesela bu resmin yerine başka bir kendi, e, öğrenci görselinizi kullanabilirsiniz. İşte logo, şu logonun yerine Erciyes Üniversitesi'nin logosunu direkt olarak buraya ekleyebilirsiniz. Çünkü bunları uygulamak zaman alacağı için şu anda girmek istemiyorum bunlara. Buradaki bilgileri kendiniz de değiştirdikten sonra hani, e, burada, e, video hazırlayabiliyorsunuz. İşte sosyal medyada Twitter için, Facebook için, YouTube için kapak görselleri, işte post paylaşım görselleri hazırlayabiliyorsunuz. A dörtler, işte P D F'ler, e, kitap kapakları, e, yani aklınıza gele, gelecek veya gelmeyecek o kadar çok şey var ki, e, çok katmanlı bir yapı kurulmuş ve bu sizin için hani inanılmaz bir fırsat. Bunu mesela her öğrenci olanlar bu arada ücretsiz olarak kullanabiliyorlar. Canva'yı bilginiz olsun. Canva'nın Pro versiyonunu ücretsiz olarak kullanabiliyorsunuz. Aklınızda olsun. Okul mailinizle giriş yapmanız gerekiyor. Bu da sizin için hani güzel bir, e, kolaylık. Bunun dışında başka hani Canva ile ilgili, e, anlatacaklarımı burada noktalandırıyorum. Çünkü hani bunun sonu yok. Bu bir derya deniz yani. Upuzun, e, ciddi bir, e, an, yani anlatılacak o kadar çok şey var ki hepsini bir kısacık bir zamana sığdırmamıza imkan yok.
Evet.
O yüzden dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Evet, Siracettin Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten e, yapay zeka ve e, bu tarz e, platformlar sizlerin, bizlerin işlerini son derece kolaylaştıran şeyler. Çok basit bir örnek vereceğim. Ben e, yaklaşık bir, bir buçuk aydır daha önce hiçbir deneyimim olmamasına rağmen animasyon film yapmakla uğraşıyorum ve burada bununla uğraşırken tamamen yapay zeka platformlarını kullanıyorum. Normalde e, işte on beş yirmi kişilik ekiplerle üç dakikalık bir filmi ortalama bir